Polo? Pala, pala, pala.
Teşekkür ederim Allah'ım. Tam zamanında gönderdim benim stres topu. Ben de tam içimde gün boyu biriken stresi nereye akıtacağım diye düşünüyordum. Teşekkür ederim Allah'ım.
Niye gergin böyle?
Ne haber Fiko'cum?
İyilik işte Palacığım, iş güç uğraşıyoruz. Senden ne haber?
Vallahi bildiğin gibiyiz işte. Eşeğin kuyruğu gibi. Ne uzuyoruz ne kısalıyoruz.
Eşeğin kuyruğu. Evet. Hı hı.
Sen nasılsın Pınar?
Ben de iyiyim amirim, çok sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, sağ ol. Birazdan sözlüğünü bir miktar eskitmeyi düşünüyorum. O zaman daha mutlu olacağım. Biraz gergin bir gün geçirdim de. Acilen onun elektriğini üzerinden atmam lazım.
Vallahi mı? Ben Pala'nın hayatındaki rolümü hala anlamış değilim, biliyor musun?
Herkesin bir gönderme nedeni var oğlum.
Takdiri ilahi diyorsun.
Gel.
Hı?
Gel gel.
Seni çağırıyor.
Yok Pala sor, ben iyiyim böyle.
Ya gel gel.
Yok vallahi, yok vallahi bak böyle ne güzel.
Lan gel lan.
Ya boş ver Pala, bak seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. <laughs>
Gel lan.
Geldim.
Biraz daha yaklaş. Gel gel gel.
Geldim ya Pala, daha ne istiyorsun?
Gel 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 gel.
Biraz daha yürü.
Pınar korkuyorum. Eli ağır ya.
Korkma.
Gel gel. Hı?
Pala dur, Pala dur. Time out, time out, time out. Sakin Pala. Sakin. Easy man. Relax. Sit down. Evet, aferin. Good boy. Aferin. Anlıyor. Sen beni eskitmeden önce sana çok önemli bir hatırlatmada bulunmamız gerekiyor. Reminder. Understand me?
Yine ne oldu?
Anladı. Ses deneme. 1, 2, hi, hi, hi. Echo. Palacığım. Hım, hım, hım. Geçen ay hatırlarsan senden bir şey rica etmiştik ya. Hani sen gelip benim adıma Pınar'ı anne ve babasından isteyecektin. Hin, hin, hin. Hatırladın mı? Arz ederim. Hin, hin,
Aa, doğru ya, bak unuttuk onu.
Yok. Siz biraz karışık günler geçirdiğiniz için mecburen aklınızdan çıktı tabii amirim.
Palacığım, sen bizi hiçe sahip böyle hiç adam yerine koymayıp bu durumu unutmuş olabilirsin ama biz bu durumu hiç unutmadık. Ve artık eller, biz bir an önce evlenmek istiyoruz Pala.
Evet.
E gidin evlenin o zaman. Siz tutan mı var?
Allah Allah. Vallahi bu bizim aklımıza hiç gelmemişti Palacığım, biliyor musun? Ne güzel de dedi gidin evlenin diye. <laughs> Ne kadar rahat ya. Pala, çok güzel konuşuyorsun da. Farkındaysan beraber halletmemiz gereken bir step daha var. Anlamadı. Yani biz hala Pınar'ı babasından istemeyi başarabilmiş değiliz.
Tamam. Ya ne zaman olacaksa bu isteme merasimi. Bu senin Lezize nenen de hazırsa ben de hazırım.
<laughs>
Haber verirsiniz bana, beraber gider isteriz.
Lezzenene.
Aslında biz bu akşamı çok uygun bir akşam olarak düşünmüştük amirim.
Bu akşam mı?
Hı hı.
Niye sevgili Pala Bey? Bir programınız mı vardı Pala Bey? Engel mi olduk? Rahatsız mı ettik? Rahatsız ettiysek eğer.
Geveze.
Ay. Oh. Fiko.
Yavrum, kafam gözüm.
Fiko, iyi misin?
Bilmiyorum Pınar. Devreler yandı. Cırcır oldu.
Amirim. Babamlar Antalya'dan bugün geldiler ya sırf bu iş için. Çok da fazla kalmayacaklar İstanbul'da. Çok fazla oyalanmadan kim gelip isteyecekse gelip bir an önce istesinler diyorlar.
E ne yapalım, gelip isteriz biz de. Şşş. Ula tepe sersemi. Şebek maymunu. Sen Lezize nenen haber verdin mi?
Nenem. Valla ben şu an adım bile unuttum. Konu neydi? Hı?
Nene.
Nenen.
Ha nenem, ben nenemin ellerinden öperim. <laughs> Şimdi Pala, Yok, ceza sahasına girmeyeyim. Tehlikeli oluyor, gol yiyoruz. Şimdi bu yaşta nenemi neden rahatsız ediyoruz ki? Hani gelmesi şart mı? Koskoca kadın. Bir ayağı çukurda. Niye gelsin? He? Şimdi sen tek başına. Sen ve biz böyle hep beraber. Yani all together ve solo şarkılar şeklinde isteyemez miyiz?
Olmaz öyle. Kız isteme sırasında bir aile büyüğünün şayet varsa, ki sizde var, orada olması gerekiyor. Ayrıca nenenin varlığı elimizi daha da güçlendirecektir Pınar'ın babasına karşı.
Neden Pala ki? Elimiz zayıf mı ki? Evet, bekliyorum. Hala cevap bekliyorum.
Allah kimselere verme ya Rabbi.
Bir şey söylüyor ama kafayı yedi, tek başına konuşuyor yani.
Kimle konuşuyor?
Tövbeler olsun ya Rabbi. <laughs>
Evet, bekliyorum. Cevap bekliyorum. Lütfen.
Fiko'cum, kızın babası seni daha önce hiç gördü mü?
Yok, hiç görmedi amirim. İlk defa görecek.
Allah Allah. Hiç görmedi mi?
Yo, görmedi.
Aa, görmedi mi? Fotoğraf falan da mı göstermedi?
Yo, göstermedim.
Allah Allah.
Hı hı.
Demek sürpriz olacak. Ne ilginç. Ben de bu gece ilk defa tanışacağım kayınvalide ve kayınpederle. Sürpriz olacak. <laughs>
O zaman elimiz bayağı bir zayıf Fiko'cum. Bayağı bir zayıf.
Hı?
Hadi akşam nenenizi de alın, kapımı çalın.
Neyinizi de alın gelin dedi.
Nenemizi de alıp gelelim. Biz o zaman nenemizi bulalım. Sonra neşemizi buluruz. <laughs> Hep beraber.
Hı. Biz gidip bulalım.
Oldu.
<laughs>
<laughs> Oldu Pala, bize müsaade.
Görüşürüz amirim. Kolay gelsin.
Bu eskiden böyle değildi biliyor musun? Sonradan bozuldu. Unutma Pala, bu akşam.
Fiko yürü. Hadi.
Ne kadar ayıp.
Şerefsiz. Sıra!